Önce Kıbrıs'a yüzdüm. O günlerde Kıbrıs işte bizden böyle Kıbrıs gündeme geldi. Biz de dedik ki yüzeriz ve bu Kıbrıs'ın yüzme mesafesinde olduğunu göstermek istedik ve bunu yaptık. Arkasından AK Parti hükümeti zulüm edebiyatı yapmaya başladı. Gazze'den bahsedilmeye başladı. Biz de hay hay dedik, hemen öyle yapalım. Mısır'dan Gazze'ye yüzelim ve bu zulme dikkat çekelim. İsrail'den bana resmi yazı geldi, uygun bulundu ama AK Parti hükümeti izin vermedi. Peki dedik, defteri kapattık. Arkasından Suriye'de biliyorsunuz barış, kardeşlik hep böyle önümüze sunuluyor. Bu dendi, binlerce insan Türkiye'ye girdi. Dedik ki madem öyle bir sorun var, buradaki savaşa, iç karışıklığa dikkat çekelim. Ben Mersin'den Suriye'ye yüzeceğim dedim. Fakat Sayın Esad'dan bana şu anda belge basında paylaşıldı. Kendi evinde beni misafir etmek kaydıyla izni verildiği halde gene AK Parti hükümeti benim yüzmemi engelledi ve ben Hatay Arsuz'dan Türk jetinin düştüğü yerde 3 dakikalık saygı duruşuna durarak denizin içinde tabii ki karaya çıktım. Şu anda da son 2 aydan beri Türk bayrağına, Türk milletinin maneviyatına yapılan saldırıları kınamak için eylem başlattık. İl il her tarafta yüzüyoruz, koşuyoruz, bisiklete biniyoruz. Şu andaki önümüzdeki gündemde de ben dedim ki Diyarbakır'a kadar bisikletle süreceğim. Madem Türk-Kürt kardeştir diyorsunuz, Kürtler benim can güvenliğimi sağlasın, kardeşliklerini göstersinler. Devlet de orada varsa benim güvenliğimi sağlasın dedik. Şu anda bana bununla ilgili onay verilmedi. Fakat ben anayasal hakkım olan eylem yapmak hakkımı kullanacağım. 10 Kasım'da Mersin'den Diyarbakır'a bisikletime binip bu eylemi yapacağım. Şunu anlatmak istiyorum. Sabahtan beri dinliyorum herkesi. Benim içim daraldı. Yani şunu lütfen bilin. Türk gençliği görevinin başındadır. Türkiye Cumhuriyeti sahipsiz değildir. Son damla kanımıza kadar hiçbir şeyden korkmadan mücadeleye devam edeceğiz.